Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizleri Antakya'da çok güzel bir yere getirdim. Nereye getirdim? Dönerci Tacettin'e getirdim. Şimdi burası yaklaşık otuz beş yıllık bir mekan. Ustamız altmış yıllık tecrübeye sahip. İçerideki Ali ustamız yirmi beş yıllık tecrübeye sahip. yirmi beş yıldır burada çalışıyor Ali ustam. Şimdi arkanıza yaslanın. Bu harika Antakya et döneri videosunun tadını çıkartın efendim. Buyurun. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bayramınız mübarek olsun bu arada.
Sağ olun, sizinle nice bayramlar nasip inşallah.
Hep beraber cümlemize. Şimdi nelerim var abi burada? Sen ne yapıyorsun?
Döner, döner yapıyoruz. Bir de e, mercimek çorbası, kuru fasulye pilav çıkıyor burada.
Evet. Dönerin ne eti abi?
E, dönerim yüzde yüz dana etidir.
yüzde yüz dana eti. Peki şimdi ustam şöyle harika görünüyor böyle. Şuradan şöyle tersten alayım. Ustam kaçta kaç arası hizmet veriyorsunuz?
E, saat on birde döner hazır olur. Sürdüğü kadar. Yani belirli kapanış bir saatimiz yok.
Anladım. Kaç kilo takıyorsun mesela tek seferde?
Ya belli olmuyor. İşin durumuna bağlı. Bazen günlerde fazla takıyoruz, bazen normal takıyoruz. Çünkü bugünlerde pandemiden dolayı fazla takmıyoruz.
Aynen öyle, normal olarak. Şimdi bu özel bir şey mi? Farklı görüyorum böyle.
Bu bir buçuk porsiyon şöyle.
Tamam. Soğan salatasına yatırdın.
Evet, kimisi soğanlı ister, kimisi soğansız ister, kimisi sade ister, kimisi de pilavlı mesela.
Hmm.
Şöyle.
Gayet güzel görünüyor. Sos da var. Bu zaten Antakya'nın sosu. Bu bambaşka bir şey.
Evet.
Peki ustam burası neresi? Bize burayı bir tarif edebilir misin?
Burası otuz sekiz yıllık bir yer ama ustam altmış yıllık bir ustamız. Ustam şu an ben kalfasıyım, otuz beş yıl. otuz beş yıldır ben yanındayım, kalfasıyım.
Hmm. otuz beş yıldır buradasın.
otuz beş yıl mekan burası ama ben yirmi beş yıldır buradayım. Kal evet, yirmi beş.
yirmi beş yıldır. Maşallah. Ama helal olsun. Vallahi süper. Peki şimdi şunu soracağım. Ee, biz Tacettin'deyiz.
Şöyle.
Dönerci Tacettin, doğru mu?
Doğrudur.
Oo, malzeme hazır. Etin güzelliğine bakın dostlar. Peki abi bu şey mi? Yıllardır bir kasabınız var. Bu eti oradan mı alıyorsunuz? Etin içinde ne var?
Etin içinde e, kimyon, karabiber, e, soğan, sarımsak. E, tabii ki etimiz e, kasaptan geldiği gibi e, eti dinlendiriyoruz. Tabii ki kasaptan geldiği gibi.
Sen mi hazırlıyorsun? Mesela öğrendin mi?
Tabii ki. Ustam gelip hazırlıyor. Ben hazırlıyorum. Yani fark etmiyor. Ustam da gelip hazırlıyor. Ben de hazırlıyorum.
Hmm.
yirmi beş yıldır buradayım ben.
Peki şey döneri düzeltiyorum. Kuru fasulyen de yıllardır var mı?
Tabii ki.
Oo.
Çok meşhur, tavsiye ederim.
Ondan yok yok ondan da yiyeceğim. Şimdi tamam döner diye başladık ama <laughs> e, kuru fasulye pilavını da gördüm. Vallahi onu da yiyeceğim. Şey mi? İspir fasulyesi mi?
Yok, normal bizim e, Antakya'dan.
Ha, buranın fasulyesi.
Burası, buranın.
Bu salçamız.
Olsun, o da güzel.
Çok güzel ama yapılışı.
Ustam etin arasında sanki böyle kuyruk yağı da mı var? Arada görüyorum böyle beyaz beyaz.
Tabii ki var. Var. Çünkü etimiz çok yağsız. İçinde dana eti yağsız.
Bu şey mi? Dana mı?
İçine tabii ki kuyruk yağı biraz konuluyor.
Değil mi? Dana eti olunca.
O kadar fazla değil. Tabii ki.
Ama dönerde zaten dana eti gayet başarılı. Kuyruk yağlı olunca dediğin gibi. Yine soğanlı hazırlıyorsun.
Evet müşteriler kimisi soğanlı diyor, işte kimisi pilavlı ister, kimisi e, maydanozlu, sadece maydanoz. Şöyle.
O zaman bana da bana da bundan hazırlayalım. Ne dersin?
Kimisi acılı, kimisi nasıl arzu edersen başka. Çünkü müşteri
Bu arada çok özür dilerim. Ben isminizi sormayı unuttum ya.
Ali.
Ali.
Evet.
Aa, memnun oldum Ali Ustam.
Ben de memnun oldum.
Vallahi süper de görünüyor ya. Şu görüntüye bakın dostlar. Eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Oh, çiçek gibi. Abi şey, e, nereden sipariş verebiliyorlar Ali abi?
Efendim.
Sana nereden ulaşabiliyorlar? Yani böyle yemek sepeti hepsi gibi sadece telefonla mı sipariş alıyorsun?
Yok, yemek sepetimiz yok. Normal telefon numarası, evet. Normal telefon numarasından ulaşabilirler.
Numara aklındaysa verebilirsin.
sıfır üç yüz yirmi altı iki yüz on iki kırk dokuz elli üç.
kırk dokuz elli üçten.
Müşterilerin çoğu da şehir dışından, yine de bir gün önceden rezervasyon yapıp da öyle geliyor. Bir hafta önceden olabilir.
Evet.
İki gün önceden olabilir.
Az.
Gelip herkes arayıp geliyor.
Gayet güzel vallahi, on numara bir tablo yaptın sen burada ya. Oo.
Şöyle.
Bak bakın dostlar, şu görüntünün güzelliğine bakın ya. Maşallah bayram günü bile aslında hem açıksın hem de kalabalıksın da, güzel yani.
Bayram günü de o kadar fazla yoğun değiliz. Ee, evet.
Benim şansıma iyi oldu aslında. Aslında iyi oldu.
Hem acısız. Şöyle.
Hmm. Oh. Görüntünün güzelliğine bak ya. Sosumuz da böyle, bu Antakya dönerinin olmazsa olmazı. Fakat ben bir şeye dikkat ettim Ali abi. Sen patates cipsi girmiyorsun araya.
Yok, hayır. Et dönerinde patates olmaz.
Tavuk dönerinde mi olur?
Yakışmaz tabii ki. Yakışmaz. Et dönerine yakışmaz.
Hmm. Çünkü şöyle bir şey vardır ya, Antakya dönerinin içinde patates cipsi olur derler.
O tavuk dönerlerde olur.
Tavuk dönerde olur. Evet, o zaman bunu da böyle bizim için püf nokta. Şu an dürümün hazır. Oo abi sen ne yaptın ya?
Onu da şöyle bir, bir dil yapıyoruz.
Ha, böyle dili dışarıda bırakıyorsun. Oh, sostan da girdin. Vallahi eline sağlık. Eline sağlık ustam. Eline sağlık ustam. Neyse o zaman ustam ben e, yemeğe geçiyorum şu an. Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi biz Taceddin'deyiz. Dönerci Taceddin'de. Ama burada kuru fasulye de var. Değil mi? Böyle o. Sen hazırlıyorsun.
Evet.
Eline koluna sağlık. İçindeki et ne eti abi?
Dana.
Dana eti. Burada neyimiz var? Mercimek çorbamız var.
Evet.
Bunu da sen hazırlıyorsun herhalde.
Evet. İlik koyuyoruz içine.
İlik, oo, ilikten yapıyorsun. Burada da tereyağlı mı?
Evet.
Pilavımız var. Eline koluna sağlık. Peki günlük bu da döner gibi e, sabahtan akşama kadar var mı?
Saat dörde beşe kadar sürüyor.
dörde beşe kadar. Şey mi? Günlük taze hazırlıyorsunuz.
Günlük, evet.
Eline koluna sağlık. Evet dostlar, şimdi dönerci Taceddin'deyiz. Dediğim gibi e, Ali Ustam'ın eline koluna sağlık. yirmi beş yıllık tecrübe. yirmi beş yıldır burada çırak olarak çalışırken şimdi usta olmuş. Bu dükkan otuz beş yıldır var. Şimdi orijinal dönerimizin tadına bir bakalım. Ben dostlar böyle birebir acılı, soğanlı istedim. Şöyle bakın şu güzelliğe, şu görüntünün güzelliğine bakın. Altında soğan yatıyor. Soslu, güzel, yüzde yüz dana etinden. Önce bir hmm, mükemmel. Gayet başarılı dostlar. Birbirlerine çok yakışmışlar. Sosun tadı bir harika. Acısı çok güzel. Ekmeği tülbent gibi. Bir de şöyle ekmek yiyeceğim. Ekmeğimizde de acımız var. Hmm. Dostlar, bu mekanda yediğiniz yemekler porsiyon olarak geçiyor. Yani bir porsiyon pilav üstü de yeseniz, benimki gibi bir porsiyon soğanlı da yeseniz ya da dürüm de yeseniz gramajlar aynı, fiyatları aynı. yirmi iki T L'ye on numara lezzetten faydalanabiliyorsunuz. Ben şimdi kuru fasulye pilavı da görünce dayanamadım, bunu da istedim. Pilav tane tane. Hmm. Resmen tereyağı kokusunu alıyorum. Fasulye de böyle çiçek gibi. Vallahi gayet başarılı. Burada da fasulyeyi alsaydınız bir porsiyon on T L idi. Pilav veya çorba yedi buçuk T L. Gerçekten yani Antakya sokak lezzetlerinde medeniyetler şehri olarak kendini aşmış. İşte yani bu kadar ucuz bir fiyata karnınızı çok rahat, gönül rahatlığıyla doyurabiliyorsunuz. Yani diyecek kelime bulamıyorum. Dostlar, son lokmamı da alıyorum. Sonra videomu kapatıyorum. Hmm. Mükemmel.
Dönerci Tacettin videomuzun sonuna geldik. Hepsinden var YouTube kanalını takip etmeyi, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın dostlar. Antakya serimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.